Necip de oyunu kullanmış, onun yanına gidiyoruz.
Yine gitmiş basmış.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Verdiğiniz oya bak. Biz kazanacağız, biz.
Necip'in kime oy verdiğini görüyoruz şu an. <laughs> Kapıyı kapatın! Geliyorlar. Her şey ironiydi arkadaşlar. Oyumuzu verdik.
Sana dedim kullanma.
Kamerayla giremedik bu arada. Arabada bırak, o yüzden telefonla yapabiliyorum şu anda. Şu <laughs> an arabamıza geldik.
Maalesef. Geldim.
Geldiğimizden beri buradaki ablalar sürekli çöp atıp atıp duruyorlar okulda.
Sürekli çöpe siyah poşet atılıyor.
<laughs> Nasıl yani?
İşkilleniyorum. İşkilleniyorum.
Bu sisi bakıyoruz içine ne var diye, Allah'tan plastik bardak falan görüyorum.
İşte onların altı belki doludur.
Olabilir. Anam milletvekili kağıtları ne kadar büyüktü. Katla katla Allah katla. Var ya, çarşaf katlar gibiydim yani. Çok sıcak, çok. Şimdi oylarımızı kullandık. Necip de oyunu kullanmış, onun yanına gidiyoruz.
Yine gitmiş basmış.
Deme! Diyemezsin. Çok mantıklı yapmış. Aferin Necip.
Ne ya aferin ya ya.
Çok aferin Necip. Ya bak, kavga falan mı etmek istiyorsun? Dayak yiyeceksin ha.
Ağzına bir tane.
Bu seni hiç alakadar etmez.
Verdiğiniz oya bak.
Verdiği oya bak.
Senin verdiğin oya bak.
Kime oy verdiğimizi söylemeyeceğiz tabii ki.
Biz kazanacağız. Siz kazanamıyorsunuz. Biraz sonra.
Şimdi böyle yapıyor, tak yapıyor, ondan sonra da bir şeye böyle ambleme koyuyor.
Biz kazanacağız, biz. Ağzını vuracağım, bastım oyu vallahi.
<laughs> Dedem.
Reyimi kullandım, reyimi.
<laughs>
Eskiden oy mu vardı? Reydi rey.
Re.
Rey veriyorduk biz. Bu oy moy size hep kandırmaca bunlar. Yeni şeylerin şeyleri.
Tam fotoğraf çekecektim oy verirken pusulamı. Telefonumu almayı unuttular çünkü de. <laughs> Tam açtım fotoğrafı basacağım. Telefonla mı girdiniz siz dedi. Allah Allah, hemen nereye saklayacağımı bilemedim. Bir şey de olmazdı zaten de. Evet dedim ben de. Bırakır mısınız onu dışarı dedi. Dedim tamam.
Adamlar iki telefon sokuyor. Birini veriyorlar, biriyle fotoğraf çekiyorlar. Ben verdim geçtim. Kazanacağız. Kazanacağız, kazanacağız.
Biz kazanacağız karşıyım.
Göreceğiz. Akşam göreceğiz. Ben kupon bile oynadım diyor. <laughs> Yasak bahis sitelerinde geçen şeyde gördüm, sosyal medyada.
<laughs>
Baya baya seçimle ilgili şey yapmışlar. O oran belirlemişler ve iddia oynuyorsun seçimle ilgili.
Oha. Legali de illegale çevirmek ne bileyim. Çok rüzgar sesi geliyordur, o yüzden bu sahneye atlayın. Ya da durun biz atlayalım. <laughs> Bu arada sandığın başına giderken bir kavga çıktı. Size anlatamam.
Bir tane teyze kime oy vereceğini söylüyor. Söylemeyeyim kime oy vereceğini. Kime oy vereceğini söylüyor. O da onun karşıt kişisine oy vereceğini söylüyor falan. Bunlar bayağı büyük büyük kavgalar etmeye başladılar.
Yani şöyle söyleyeyim, bizim aslında videonun başında yaptığımız ironi onların yaptığı kavganın ironisiydi. Onlar bizim yaşlı halimizdi. Biri teyze, biri dayı. Dayım. Yani yaşlı dede daha doğrusu. Onların kavgasını biz canlandırdık size.
Onun nasıl biri diyor sen diyor teröristsin diyor. Biri diyor sen diyor şerefsizsin. Ama yani böyle bir de öyle bir küfürler geldi ki bu arada.
Ortalık ciddi karışıyor arada.
Küfürleri anlatamam. <laughs> Hayatımda hiç duymamıştım.
Allah'tan hemen girdiler araya, eşittiler.
Aynen Allah'tan jandarma falan varmış.
Çözdüler.
Bunlar çözdü olayı.
Garip olan arada bir tanesi diyor ki burada diyor taş yok.
<laughs> Saçmalama.
Oy pusulasında bulamamış salak. Ama da değil, bulamamazdı zaten yani. Bulamazdı zaten.
Abi sen çok yanlış yere gelmişsin. Oo, bu ne ya? Yangın mı çıktı?
Hayır.
Duman var. Yangın var.
Tamam piştim.
Üf, vallahi arkadaşlar konuşacağız diye camları kapatıp kapatıp duruyoruz ama çok sıcak durum.
Rüzgar gelmesin diye.
ACS var bizim arabada. Aa! Vallahi lan. Arkadaşlar Necip'in oraya geldik. Necip'in kime oy verdiğini görüyoruz şu an.
Oyumuzu kullandık, geliyoruz. Kazanacağız. Oo! Oo!
Kapıyı kapatın. Geliyorlar. Her şey ironiydi arkadaşlar. <laughs> Dışarıya açıklama yaptım, ironi olsun dedim.
Kırmızı kullandı değil mi sen?
Selam canım. Mentol, mentol. Selam, merhaba. Merhaba.
Herkese günaydın. Gerçekten şu an amele gibiyim. Ertesi gün oldu. Hala oyların %3,5'u falan açıklanmadı. Çok fazla taraftar yorumu yapmayacağım ama sürekli bunun yanlış olduğunu iddia ediyorlarmış. Ve tekrardan 10 kere 12 kere bakılan sandığa tekrardan bakılıyormuş. Bu kadar da şey yapmayalım. Uzatmayalım arkadaşlar. Zaten ikinci tura kaldı. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Neyse şu anda normal vloga devam ediyorum. Herkes işte. Ben şu anda evdeyim. Ev dağınık. Ama dün kocam anneler günü olduğu için dün bana çiçekten aldı. Saksılara ekilenlerden ve onları ekti. Tada. Burada iki tane farklı çiçek var. Bunları aynı saksıya ektim. Bu neydi ya? Neydi lan bu? Bu neydi lan? Bir tane aldım. Var ya sürekli istiyordum. Ve isimlerini unuttum şu an. <laughs> Oha açmış. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu dün aldık ve çiçeği açmış. Açıktı zaten ama bu kadar açık değildi. Bir günde bu kadar olması birkaç gün sonra tomurcukları da açar diye ümit ediyorum. Bu çiçeklere nasıl bakılacağına dair isimlerini biliyorsanız eğer lütfen yorumlara yazın. Kaç günde bir sulamam gerektiğini bilmiyorum çünkü. Tek başıma hiçbir zaman büyütmedim. Yardımcı olursanız sevinirim. Burada domateslerim var. Burada da biberlerim var. Onları büyüteceğim. Ve burasını gerçekten bayağı doldurmayı düşünüyorum. Yaz geldi diyebilir miyiz? Kayınvalidem acı biber cezalı challenge videolarımız için bayağı acı biber <laughs> göndermiş. Ve bu acı biberlerle atom yapılıyor. Biliyor musunuz bilmiyorum ama atom çok mükemmel bir şey.
Ve yine gün eksilmiyor ki kocam beni mutlu etmeye çalışmasın. Bana gül almıştı 13 Mayıs'ta. Anneler gününden bir gün önce. Ama bunlar böyle olmuş. Boynu bükülmüş. Zaten çok da <laughs> değişik bir şey beklemiyordum ama buna yumuşatıcı falan sıkmışlar bu arada, güzel <laughs> koksun diye sprey. <laughs> Cidden de güzel kokuyordu. Kabul edebilirim. Badana vlog'undan hatırlayanlar RNC kapandı mı diye soranlar oluyor sürekli. Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz. Pek de kapandı sayılamaz ama yani çok da dikkat çekmiyor. Çekse de hiç sıkıntı değil. Normalde burası zaten ya misafir odası ya da çamaşır odası olarak kullanıyordum <laughs> normalde ben. Bütün herkes de burayı çocuk odası olarak kullanıyor. Sitedeki herkes. Fakat benim çocuğum yok. <laughs> O yüzden ben çocuk odası olarak kullanmayacağım. Buraya stüdyo yapacağız. Stüdyo olacağı için sürekli aksesuarlar falan gelecek. Duvarlara bir şeyler asacağımızdan ötürü o yazılar pek gözükmeyecek. Gözükse bile kime ne, burası bizim evimiz. Şimdi bakalım üstümüze ne giysek. Bir banyo yapmam lazım. Gözümün altlarına maskara falan inmiş. Çok kötüyüm şu anda. Çok kötü bir haldeyim. Neden böyleymiş bir fikrim yok. O yüzden şimdi kendime giyecek bir şeyler bulmam lazım ve tamam yapacağım. Tam bu noktada vazgeçtim. <laughs> Oo, gözlerim şişti. Şu anda aslında montaj yapıyorum. Ve şu an montaja da devam etmek istiyorum. Çünkü soğutunca arayı sıkılıyorum. Ve işin en iyi yanı pıtır pıtır çekerken mola vermek istediğim anda görüntüleri atıp montaja devam etmem. Burnum ve ağzım yamuk. <laughs> Neden? Siz bunun farkındasınızdır ama ben farkında değilim. Bunu yeni yeni fark <laughs> ediyorum. Bunu biliyor muydunuz? İnsanlar kendini 10 kat daha güzel görüyorlarmış. <laughs> Bu gerçekten doğru. <laughs> Şimdi öncelikle bir banyoya girelim. Ondan sonra da bam. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Çünkü saat artık geçiyor. Ben bu videoyu renderladım, paylaştım falan derken paylaşma saatimize yetişemeyebilir. Bu sahneye kadar geldiyseniz ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz de yorumlarda dile getirmeyi unutmayın. Kanalımızda görmek istediğiniz içerikleri ya DM üzerinden ya da YouTube yorumlarından bize dile getirebilirsiniz. Her birini çekmeye çalışıyoruz. Vermiş olduğunuz fikirler çok önemli. Yaptığımız challenge videolarında dahi sizin verdiğiniz cezaları yapmaya çalışıyoruz. Ve gerçekten başarılı fikirler çıkan birçok arkadaşımız var. Olabildiğince videolara sizi de katmaya çalışıyoruz. Lütfen siz de kanalımıza abone olup videolarımıza katılmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.